Merhaba arkadaşlar, Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok şık, çıtı pıtı güzel bir lif çalışması yapacağız. Oldukça basit bir model. Fıstık tekniği kullanacağız modelimizde. Elimde bitmiş modelim olmadığı için gösteremiyorum. E, renklerim e, toz pembesi ve kırık beyaz kullanacağım modelimde. Siz de istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Tığ numaram yedi bir nokta üç milimetre. Yine siz elinize yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz. İlla ki benim tığ numaramın olması şart değil. Videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup destek verirseniz de çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, model anlatımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kırık beyaz ipimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı veya yedi zincir çekelim. İlk zincirimi batarak bir daire oluşturuyorum. Bu şekilde bir zincir, ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum yuvanın içerisine. iki, üç, dört. Topladım. Tutarak toplamak zorunda değilsiniz. Ben de alışkanlık olmuş. Tutma ihtiyacı hissediyorum. iki zincir. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikinci fıstığımı yapıyorum. Hatta ben de tutmayayım. Topladım. Arada iki zincir. Tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. Topladım. Arada iki zincir. üç zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. üç tane fıstığımızı oluşturdum. sekiz tane fıstık olasıya kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sekiz tane fıstığımı yaptım. Şimdi e, diğer renk ipimi alıyorum. Siz hangi renkle yapıyorsanız o renk ipinizi alın. Fark etmiyor. Herhangi bir fıstık arasına sabitliyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum. Ben dört defa doluyorum. İpiniz ince ise beş defa dolayın. Ne kadar fıstıklar dolgun durursa bu modelimizde e, o kadar güzel olur. iki fıstık yaptım bir araya. Tekrar iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Buraya da başını dört defa sardım, fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir. Aynı yere tekrar bir fıstık.
Kapattım. Bir, iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Bütün aralara ikişer tane fıstık yaparak devam edeceğiz. iki zincir. Bir sonraki, yani aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. iki zincir. Bu şekilde bütün aralara ikişer tane fıstık yaparak sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Tekrardan buraya ilk fıstığımın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Buradan tekrar ortaya geçtim. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Tekrar buraya fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir. Tekrar ortaya bir fıstık. Aynı yere iki tane fıstık yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Buraya bir sonraki araya sık iğne ile dört zincirimi sabitledim. Tekrar dört zincir. Başını doladım. Tekrar bu araya iki tane fıstık yapacağım. bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Topladım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki fıstık arası boşluğuna sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir. Başını doladım. Bir sonraki araya tekrardan fıstık yapıyorum. Topladım. bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Topladım. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. dört zincir çektim. İlk başladığım noktaya fıstığın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir veya iki zincir çekelim. İpimizi keselim. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum.
Buraya iki fıstık arasına yine sabitliyorum. Şu ipimi de araya alayım. Yok olsun, temizlensin. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Buraya fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Başını doladım. Bu tekrar iki fıstık arasına tekrardan iki tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde topladım. Araya iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bu şekilde. Şimdi tekrardan sekiz zincir çekiyorum. Başını doladım. Bu, bu araya hiçbir şey yapmıyoruz. Tekrardan iki fıstık arasına iki tane fıstık yapıyorum. Topladım. Bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Başını doladım. Yine tekrardan iki fıstık arasına iki tane fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Fıstıkları dolgun yapmayı unutmayalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. En son yine fıstığımın tepesine batarak kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar ortaya geçtim. Buraya tekrardan iki tane fıstık yapıyorum.
Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını doladım. Dördüncü zincirime batarak tam bu ortaya dördüncü zincirimin arasına batıyorum. bir, iki, üçlü trabzan yaptım. üç defa da çektim. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yeri dibine batıyorum. Yine üç defa da çıkarıyorum. V şekli oluştu. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrardan fıstık arasına geçiyorum. iki tane fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Topladım. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Dördüncü zincirime, yani tam orta noktasına sekiz tane zincir çekmiştik. Orta noktasına batıp üç defa da çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Aynı yere dibine yine başını üç defa da çıkardım. Üçlü trabzan yapıyorum. V şekli oluşturuyoruz yine. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Yine aynı şekilde fıstık arasına fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Zincirimizin yine orta kısmına, yani dördüncü zincirime battım. Üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, üç defa da tığımı temizledim. bir, iki, üç zincir, aynı yere dibine tekrar battım. İkisini bir çıkardım, ikisini bir çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Aynı şekilde iki fıstık.
Bir, iki zincir, tekrardan dibine bir fıstık daha yapıyoruz. Topladım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım ben bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan pembe renk ipimi alıyorum. Herhangi bir iki fıstık arasına sabitliyorum. Fark etmiyor. Sabitledim. Şimdi buraya tekrardan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa beş zincir çekin. Aradaki zincir sayısının çok önemi yok. Tekrar bu araya iki fıstık yapacağım. Kapattım. bir, iki, üç çekelim arkadaşlar ara zincirlerini artık. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Benim için dört zincir ideal. Dediğim gibi bu ara zincirini siz elinize göre ayarlayın. Arttırıp azaltabilirsiniz. Tekrardan iki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar dört zincir. Bu araya yine iki fıstık yapıyorum. Arada üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu araya V şekli yaptığımız yere iki fıstık, fıstık aralarına iki fıstık, bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlk başladığım fıstığın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar ortaya geçtim. <clears throat> Buraya ortaya yine iki adet fıstık yapıyorum. Kapattım, arada üç zincir, başını doladım, aynı yere tekrardan bir fıstık, kapattım, bir, iki, üç, dört zincir. Buraya orta kısma sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrardan iki fıstık arasına fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Yine orta zincirime sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrardan fıstık arasına fıstık yapıyorum. Arada üç zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi bu sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Bu alt sırada nasıl yapmıştık? Araya batmıştık. Bu sıradan sonra da tekrar diğer renk ipimize geçiyoruz. İki fıstık arasına iki fıstık. Arada sekiz veya dokuz zincir, siz elinize göre ayarlayın. Sonra tekrar fıstık arasına fıstık. Bu sıradan sonra yine aynı şekilde bu renk, bu sırayı yapacağız. Aynı şekilde buraya kadar öreceğiz. Yani şimdi siz bu sıradan sonra ben anlatmayacağım. Bu araya sekiz zincir çekip bu sırayı yapacaksınız. Daha sonra da bu kısmı yapacaksınız. iki sıra. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, pembe sıramızda sonra iki sırada yine kırık beyaz ipimle devam ettim. Gördüğünüz gibi arada sekiz zincir çektim. Daha sonra da V şeklini vererek fıstıklarımı yaparak tamamladım. Yani bu katımın aynısını yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrardan pembe renk ipimi alıyorum. Şimdi de e, bu iki sırayı yapacağız tekrar pembeyi. Modelimiz sürekli kendini yenileyip duruyor, yani farklı bir işlem yok. Herhangi bir iki fıstık arasına sabitliyorum.
İlmeğimi uzattım. Tekrardan buraya iki tane fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir fıstık. Topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar bu V şeklinin içerisine yine iki fıstık. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar bu iki fıstık arasına iki fıstık. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar bu V içerisine girip yine iki fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda yine bu şekilde devam edecek. Ee, bu sıradan sonra şimdi bu sıramızı yapıyoruz. Bu sıradan sonra bu pembe e, ikinci sırayı yapacağız. Neyse, ben yine tekrardan size göstereyim. Bu sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Bu şekilde. Şimdi bu ikinci sırayı yapacağız. Bu sırayı yaptık. Şu sırayı şimdi bu sırayı yapacağız. Fıstık arasına tekrardan iki fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Buraya zincire sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar fıstık arasına geçtim. iki tane fıstık yapıyorum. Kapattım. üç zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar bu zincirimi sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir. iki fıstık arasına tekrar iki fıstık.
üç zincir, aynı yere tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum. dört zincir, tekrar zincirimi sabitledim. Tekrar dört zincir, iki fıstık arasına fıstık yapacağım. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu pembenin ikinci sırasında tamamladım. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. İpimiz tamamlandı. Bu şekilde. Ee, şimdi kenar oyasını yapıyoruz. Herhangi bir iki fıstık arasına tekrar kırık beyaz ipimi sabitliyorum. Buraya bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. İki defa da çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar yuvanın içerisine girip pipirik yapıyorum. Bir zincir, tekrar başını doladım. İki fıstık arasına iki defa da çıktım. Yine ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Yuvanın içerisine batıp pipirik yapıyorum. Tekrardan zincir çeksek mi çekmesek mi emin olamadım. Çekmesek daha iyi arkadaşlar. Araya hiç zincir çekmeyelim. Başını doladım. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, yuvanın içerisine tekrar batıyorum. Bu şekilde pipirik yaptım. Tekrar başını aldım. Tekrardan iki defa da yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar yuvanın içerisine girip pipirik yaptım. Tekrar başını doladım. İki defa da yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Yuvanın içerisine girip pipirik yaptım. dört tane pipiriğimiz oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir. Buraya sık iğne ile batmıştık. Buraya tam arasına yine aynı şekilde sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Tekrar bu iki fıstık arasına girdim. bir, iki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, pipirik yaptım. Başını doladım. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, pipirik yaptım. Başını doladım. İki defa da çıktım. dört zincir, Tekrar ikili trabzan, dört zincir, pipirik yaptım. dört tane oldu. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört zincir, tekrar buraya araya sık iğneli. Bu şekilde kenar oyamızı tamamlayalım sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, ben kenar oyasını tamamladım. Modelimi tamamladım. Ee, bitmiş hali bu şekilde modelimin. Oldukça şık, çok zarif, çok hoş bir model oldu gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Renk uyumu da şahane oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki model anlatımımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.